Evet Hacı Efendi, buyur bakalım. Nasıl oldu bu bahçe işimiz?
İzine geldim ben. Aşağıda evimin önünde üç dört tane ceviz ağacım vardı. İzine geldim. Bu Almanya'dan buraya izine geldim tabii.
İzine derken nereden izine geldiniz? Almanya'da mı çalışıyordunuz?
Geldim kapıdan içeri girdim. Cevizin meyvesi ağırlığından dal aşağıya sarkmış. Haliyle kaldırdım, minibüsüyle geçtim. Bir baktım ki gerçekten dokuz tane bir yerde ceviz var. Bir komada yani.
Kendi bahçenizde miydi bu ağaç?
Kendi bahçem evimin önünde.
Evet.
O zaman da ben kafaya koydum. Dedim ki şu nimete bak. Ben neden bundan yararlanamıyorum dedim. O zamandan aklıma koydum.
Bu dediğin tarihi hatırlayabiliyor musun?
doksan dört.
Evet.
He, yirmi sene.
Yaklaşık tam yirmi sene.
E tabi doksan yedi doksan sekizde biraz burada fazla kalmam icap etti. Başladım ceviz ekmeye. Meyvesini kendim ektim. O evin önüne ektim. Orada büyüttüm. Aşağı yukarı bir metre yetmiş beş santim yüksekliğinde olunca aldım burayı diktim.
Bu kısma.
He, buraya diktim. Burası burada elli altmış tane, elli beş altmış tane ceviz var.
Ne, ne kadar ceviz var şu anda burada? elli beş tane ceviz var.
Yerim yoktu o zaman. Sık oldu biraz haliyle yersizlikten.
Hı, belli belli biraz sık olur.
Bir tane daha fazla dikim diye. O zaman işte o dokuz tane cevizin bir arada oluşu sebep oldu benim bu bahçeyi yapmam. Burayı yaptım. Olmaz dediler. Sen tutturamazsın. Allah'a şükür. Gerçekten çok güzel oldu.
Hacı Efendi diyenler köylünüz mü yoksa başka?
Köylülerimiz.
Genelde bizim insanımızda şöyle bir sorun da var zaten. Bir defa kendisi yapamayacaksa da başkası da yapmasın diye şevkini kırıyor. Kesinlikle olmaz ifadesi.
Aynen, aynen devam. on beş sene oldu ben bu bahçeyi yapalı. Hala diyorlar olmaz, tutturamazsın. Cenab-ı Allah bunların suyunu verdi bana, imkan verdi. Evin önünden su buldum, çıkardım.
Ağaçlar olunca su bulman gerekti.
Tabii tabii de, gerekir dedim.
Onu da
Yoksa ben bunları kurutacağım. Evin önünden suyu çıkarttım. dokuz metre taşı, kis ve taş. Hiltiyle, he, hiltiyle delik deldim, çiviyle patlattım.
kuyu mu vurdun?
Almanya'dan bir vinç getirmiştim. O zaman Türkiye'de yoğurdu. Şimdi yaygın, çok.
Bu kuyu şimdi çalışıyor mu?
Elektrikli. Tabii tabii tabii. Buranın suyunu şimdi buradan alıyorum, aşağıdan alıyorum.
Maşallah. Çok güzel.
Burada kırk elli tonluk depom var. Oraya dolduruyorum, oradan rahat rahat suluyorum.
Evet. Hacı Efendi, biz senin bu yaptığın emeğin gelecek nesillere inşallah çok büyük faydası olacak. Yani siz örnek olduğunuz işte bazı insanlar bundan hem istifade edecek hem bu iyi niyetten yararlanacaklar. Siz hani üç kişinin amel defteri kapanmaz diyoruz ya, bunlardan bir tanesi de bu olur belki. Başkasına iyi bir örnek olmakla alakalı. Ki hakikaten şu anda bizim belki Kelkidi'mizin cevizle eş isim olarak E, Şerif Erdem'in dediğimiz zaman belki ceviz anlaşılacak.
Vallahi yaptık.
Ve bu sebebinden dolayı da sizden Allah razı olsun diyoruz.
Amin cümlemize.
Çalışmalarında sizin takdir ediyoruz. Biz Tarım Teşkilatı olarak da her an hangi şey hususta teknik yönden eksiğin varsa bize bir telefonla beraber ulaşsan biz hemen ona yetişiriz.
Çok memnun olurum.
Ve gerekli neyse yaparız.
Bilmediğim şeyleri. Tabii ki.
Gayet tabii yani e, çünkü başarı yönü burada şudur.
Bilmediğim şeyleri.
Sade iyi çok çalışmak değil, bir de tekniğine uygun yapmaktır ki biz ikisini birleştirirsek hem başarılı oluruz, aynı zamanda da daha güzel olur inşallah.
Ümitli oluruz. Çok güzel olur.
Peki tekrar bu çalışmadan dolayı teşekkür ederim ama öbür bahçeye bir geçelim, orada detaylı bir bilgi alalım.
Olacak da inşallah. Çok ümitli. Oldu. Ben de teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yok, biraz az, biraz, biraz atmayın. Şimdi birisine versem bir gitmez. Yani otu alıp değerlendirme açısından.
Yapamıyorum. Yapmıyorum.
Size de belki de
Yani zamanında güzeldi. Ta e, Deredolu'nun dağı var.
yayla
Orada sırtımızda ya. Şimdi yaptım.
Bunlarda da
Ben yaptım çok.
ot tuttu mu?
Ha,
Nerelerde?
ama bir hastalık var burada. Daha öbür tarafta da var. Aşı yaptım yani. Akrep'i açtım. Çok güzel oluyor.
Şeyde sıkıntı var yani. Antep'te
Ya, bunda var. Bunda her sene oluyor. Bu yerinden mi?
şey mi? Gelişmeyle alakalı da olabilir. Ne?
Bunda her sene oluyor.
Besin elementi.
Şimdi bunlar da
Bu ay şeydir, aşıdır. Ziraattan aldığım.
sürgün boyları da kısa kalıyor ya, bunlar beslenme normal. Yani bağırı bunları biraz.
Yerinden
Ben de arıları buraya getirsem daha iyi değil mi?
geliyor arılar buraya.
Buradan buraya gel. Arı varsa.
Yok. Neden? Buraya nem geliyor ya şey. Şeker olduğu gibi geliyor.
Kapalı olan yerde.
Orası bir yer yaptım.
Bunlar yok. Çevirse yem çıkarmaz.
Ama çok on günde.
Eskisi gibi olmadı.
Böyle bir yer yaptım. Taş duvarına koydum. Arasını şimdi bunları sileceğim. Aşağı ineceğim.
Ceviz ağacının en büyük hastalıklarından ceviz en çok sorun çıkaran antraknoz hastalığın yapraktaki belirtileri.
Hmm.
Küçük kabarcık şeklinde olur. Aynı şekilde meyveye de bulaşır. Bakırlı ilaçlar kullanıyoruz tedavisinde. İlkbahar döneminde ilaçları atıyoruz. Göz taşından sonra kullanıyoruz ilaçlarımızı. İlk göz taşı uygulaması yapıyoruz mutlaka bundan. Bunlar hep bulaşmış şey.
Gördün aşağıdaki bahçeleri.
Bekir Bey'in biraz önce bahsetmiş olduğu antraknoz hastalığının meyvedeki belirtisi
Gördüm. Orada da şey Ama o otun alınması lazım.
Metrede göremiyorum.
Bak.
meyve üzerinde kahverengi ve siyah
Bilmiyorum.
Nasıl oldu?
noktacıklar şeklinde belirmeye başlıyor.
Evet. Hani makinem de var o tek bir şey.
Zamanla bu meyveyi kurutarak ölümüne sebep oluyor.
Ama şimdi su zamanı hiç açıklamıyorum.
Meyveden yararlanamaz hale geliyoruz. Bunun için önlem olarak bakırlı preparatlar kullanıyoruz.
Bahçe bahçeye gittim, buraya gittim, suladım, geldim.
Ağırlıklı olarak kullandığımız göz taşı kireç karışımı olan
Şimdi size kısa bir bilgi alacağım. Hatırlatsın şöyle. Tamam. Buradan ne zaman buraya gittin, ne zaman geldin, ne zaman
bordo bulamacı ilacı. Bunu ilkbahar ve sonbahar dönemlerinde ağaçlarımıza mutlaka uygulamamız gerekiyor.
kısa bir saklarsın. Biz onu sitemizde yayınlayacağız. Tamam. Önemli olan bunları videomuzda görünsün. Sertaç. Veriyor musun şeyi? Evet, Hazım Şeref Erdem Aşut Köyü'nde sadece cevizle alakalı çalışması yok. Aynı zamanda da gördüğümüz gibi hobi amaçlı da olsa kendisi için e, dört tane kovanda arıyla ilgili çalışması var. E, Gerçekten çalışmasında gördüğümüz gibi disiplinli bir şekilde arıları bakımını yapmış. Herhalde kendisi için ihtiyacı olan balı üretmek gibi bir derdi var.
Çek
Bir de çevredeki ağaçların bu polinasyonu sağladığı için arıdan da bu yönde yararlanmakta.
Ee, sadece arı değil, kendisi hanımıyla beraber iki kişiler ama gördüğüm kadarıyla fasulyesi, kabağı vesairesi bahçesinde kendi tüketeceği ürünleri de yetiştirme hususuna gitmiş. E, gayretli, çalışkan, tarıma çok da iyi bir örnek olacak dediğimiz bir hacı amcamız. Allah bu yönüyle de yine kendisinden razı olsun diyoruz. Kendin varsa bir şey söyleyeceğiniz e, Şerif amca, arıyla ilgili.
Arıyla ilgili şekersiz yapmaya gayret ediyorum. Sadece ilaç olsun diye kısa bir zaman ilaç verdim, yavruya gitsin diye.
Hı hı.
Kuvvetleştikten sonra bundan yirmi gün önce ben şekeri kestim. Şimdi kendisi e, orijinal bal yapmak şeyindeler inşallah.
Ve bundan yapıyorsun ve kendin tüketiyorsun.
Heh.
Herhangi bir satma durumu söz konusu değil.
Kendim tüketiyorum. Misafirim olursa tabii, hasta hasta olursa veriyorum.
Evet.
Şekersiz olduğu için şifadır bu.
Evet. Peki, geçelim. Yok, dediğin doğru.
Şey, yalnız fasulye toplarken de şu aralardan odun atırsan biraz sık olur. Şu böyle fasulye ortasında gezerken biraz zorluk çıkarırsın toplar.
Onu bastıracağız şey, girmiyor. Esneme payı var. Yani.
Efendim?
Tabii ki biraz daha sığ olsa iyi.
Şimdi şu başkan başkanı buldunuz mu? Tamam o zaman. Şimdi şey kesin gelmeyecek mi şimdi jandarma komutanı? E tamam o zaman gitsin. Bugün, bugün akşam gelir.
Burası aşağı yukarı dört beş senelik. Ee, otuz dönüm tümü buranın. on dönümde Havsu Boğazı'nda var. Ee, üç dört dönüm de köyün içinde var. Toplam kırk dönüm ceviz ağacı yapmışım. Yalnız başıma çalıştım. Fakat bu cevizlerin hevesine yorgunluk falan hiç hissetmedim. Gerçekten hiç hissetmedim. Bunlara baktıkça bütün problemlerimi unutuyorum. Ve yorulmuşsam dinceliyorum, yorgunluğum gidiyor. Çok seviyorum bu ceviz ağacını çünkü meyvesi kıymetli, değerli, ömrü çok uzun, fazla su istemez. Şayet suyu verirsen daha güzel gelişir, meyvesi daha olgun olur.
Eğer yanımda bir yardımcım olsa daha da çok güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum ama maalesef gücüm yetmiyor. Anca kırk dönüm cevizliği kurutmadan, susuz bırakmadan evvelallah sonra yaşamasına sebep oluyorum. Onun için böyle bunları gördükçe daha iştahlanıyorum. Eğer başka bir tarlam olsa böyle kır yerlerde gerçekten onları da yapmayı düşünüyorum. Çünkü Allah razı olsun o tarım aletlerini satan Hüseyin var ya, o illa damlalık yapalım dedi. Ben dedim bu damlalık olmaz ya, buna su yetişmez. Nitekim yaptık geçtiğimiz sene. Şimdi hiçbir sorun yok. Vanayı açıyorum, yirmi dört saat sonra geliyorum, onu kapatıyorum, diğer vanayı açıyorum. Her vananın altında otuz kırk tane ağaç var. Kendiliğinden sulanıyor. Hem de çok güzel sulanıyor. Ağaçların renginden anlıyorum suyunu güzel aldığını. Yani böyle çalışmakta zevk alıyorum. Çok güzel, yorucu da değil artık. Evvelden hortum çekiyordum. Akşam eve düştüm müydü sabahleyin zor kalkıyordum yataktan. Şimdi ise sabahleyin dörtte geliyorum buraya. Vanayı değişiyorum. Gidiyorum öbür tarlaya. Yüksek yerlerde bazı birkaç tane ağacım var. Onlara hortumuna, motoruna su basıyorum. Onları suluyorum. Vanayı açıyorum. Geliyorum. yirmi dört saat sonra gidip yerini değişiyorum. Çok rahatım yani. Onun için başka bir tarlamda olsa onu bile yapacağım. Hiç önemli değil. Ne kadar olursa olsun yapmayı düşünüyorum. Ama yoktur böyle müsait yer. Bu terk edilmiş kır yerleri ben seviyorum. Çünkü terk edilmiş, işe yaramıyor. Benim için en değerli tarla burası. Neden? Yeri meyilli olduğu için e, damlalık kendiliğinden çok güzel tazikli suları üst başa alıyorum. Zaten üst baştan çıkıyor az ama yetmediği için motorundan basıyorum. Deponun içi doluyor. Ondan sonra vanayı açınca tazikli su güzelce damlalıkları yapıyor. Yani çok güzel oluyor. Onun için kır yerler bu ceviz ağacına zaten elverişli. Ee, düz tarlalarda pek bu kadar olmaz.
Evet.
Taşlı, işe yaramayan toprak zannediyoruz. Halbuki o ceviz ağacı için çok elverişli. Taş olsun, kis olsun. Toprak, et toprakta ceviz bu kadar olmaz. Olur ama böyle olmaz. İlla ki taşı ve kisi çok seviyor.
O kök.
Evet, şimdi siz konuşurken biz... Evet, şu anda Kelkit Gıda Tarım Hayvancılık İlçe Müdürlüğü olarak Aşut Köyü'ndeyiz. Aşut Köyü'nde ceviziyle ünlü, yıllardan beri küçük de olsa bir iki parça ceviz yetişmiş. Ama Şerif Erdem Hacı Efendi, Allah razı olsun kendisinden, doksan dörtte işte yurt dışından çalışıp döndükten sonra bu Aşut'ta bir şeyler gelişmiş, kendisi de ifade etti. Ee, Az önce de beyan ettiği gibi meyilli arazilerde hem araziyi değerlendirme açısından, bir de değerlendirirken de suyu kullanırken de birisinden istifade etmiş, ona da teşekkürlerini arz etti. Bize şunu gösteriyor ki demek ki araziyi de suyu da iktisatlı kullanmayı öğrenmemiz lazım. Bunu öğrenirken de yine bu tecrübeli amcalardan da toprağı olduğu şekliyle eğer iyi kullanabilirsek o zaman verimli hale gelir. Yoksa düz arazilerimiz tarla olarak kullanıp diğerlere dağ haline bırakırsanız e, ekonomi olarak da çok büyük kaybımız olur. Ama şu gördüğünüz gibi kendisinin ifadesinde de diyor ya, meyilli arazim olsun bir tane daha yaparım ama şöyle bir meyilli arazim yine yok. Hakikaten e, özellikle ceviz meyvacılığı için söylüyorum, meyilli, e, taban toprağı olmayan, e, sulaması imkanı kısıtlı olan yerlerde ama damla sulamaya da dönüştürdüğümüzde verimli bir şekilde olacağını görüyoruz. Kendisinin bu çalışmalarından dolayı da kendisine teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz. Yine çalışma hususunda da bizden alabileceği herhangi bir husus olursa da bir an evvel bizde ulaşsın, biz kendimiz gerekeni yaparız diye söylüyoruz. Biz burada Şerif Erdem amcamızla beraberiz.
Çok teşekkür ederim.
Bekir Bey ziraat mühendisi olarak çalışıyor. Kendisinin cevizle alakalı Gümüşhane'nin Tekke köyünden olduğu için tecrübeleri, bilgileri, becerileri var. İnşallah kendisinin sayesinde de burada aşılamayla ilgili bazı çalışmalar yapacağız. Cihan Bey de yine hakeza bizim Şiran ilçemizden. Velhasıl demek ki şu bir gerçek. Biz buralıyız. Burada cevizle alakalı ne gerekiyorsa yapacağız. Kendilerinde kısa bir bilgilerini alalım diye düşünüyorum. Evet.
Ben öncelikle emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum Hacı amcaya. Kendi de bahsetti, e, cevizin e, daha iyi geliştiği topraklar geçirgen yapılı topraklardır. Kök gelişimi daha iyi gelişir. Tabii kök gelişimi olan e, ağaçlarda da bitki beslenmesi daha sağlıklı olduğu için daha güzel, meyveye daha iyi yatkın e, çeşitler gelişmiş olur. Tabii bu emekli olan bir şey, kendiliğinden oluşan bir şey değil. Hacı amca da burada yıllarını vermiş, emek vermiş. Eline emeğine sağlık diyoruz. İnşallah örnek bir bahçe kurmuş olacak kendileri. Ben de teşekkür ederim.
Sağ ol.
Ben Şerif amcayla göreve başladığım ilk günlerde tanışma fırsatım oldu. Ee, Şerif amca gerçekten meslek olarak bize de örnek oluyor aynı zamanda. Kelkit'te böyle bir bahçeyi gördüğüm zaman açıkçası çok şaşırmıştım. Ama e, Şerif amca gerçekten bu işi emek vererek ve e, uğraşarak yapıyor. Yani Ceviz, birçok çiftçimiz ceviz için der ki işte ceviz suya ihtiyacı yoktur, toprağa ihtiyacı yoktur, ceviz işte dikeyim kendiliğinden yetişsin ama Şerif amca öyle yapmıyor. Şerif amca buraya büyük bir emek harcadı. Özellikle örnek olması açısından aşılı ceviz fidanlarını buraya dikti. Bu cevizler Kelkit ilçemizde birçok çiftçimize örnek oluyor. Neden örnek oluyor? Kelkit'te aşılı ceviz yetişmez deniyor ama burada e, Şerif amcamızın bahçesinde aşılı cevizlerin meyve vermiş olduğunu görebiliyoruz. Bu da e, biraz önce de söylediğim gibi tabii emekle alakalı bir durum. İlgilenirseniz olur, ilgilenemezseniz olmaz. Şerif amca emeklerinden dolayı e, teşekkür ediyoruz. İlçe müdürlüğümüz olarak ben şahsım adına e, her zaman her türlü e, teknik konuda yardım açısından her zaman yanındayız demek istiyorum.
Evet.
Saygılar.
Teşekkür ederim.
Evet, Allah razı olsun diyelim Hacı Efendi.
Amin cümlemize.
Evet, geçelim.